Ananı sikim full. Siktiler. Anamızı siktiler bu sefer beyler.
Enes.
Tamam hadi.
Eee bu ne?
Neredeler?
Hani haydi?
Arkadaşlar hasta taklidi yapıyorum, böyle orospu çocukları dalga geçiyor.
Orospu sıçmayacak ya, yok.
Oğlum böyle bir hastalık var mı?
Bak. Ses. Sezer abi bir...
İbne evlatlar dalga, dalga geçiyor benimle, görüyorsunuz.
Şu, şu kulaklığı bir taksana, böyle bir hastalık.
Afa, afa, zi,
Jet konuş Jet. Jet konuş.
Abi,
afa, zi. Hastalıyım.
Ya bu ne yapıyor ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Sesim geliyor mu?
Geliyor aşkım geliyor.
Anneni çağır anneni. Çağır Phantom.
Abla bu çocuk bize küfür ediyor ya. Sürekli Allah söylüyor ya. Mustafa yapsana o taklidi Mustafa.
abi Vandal.
Çağır.
Vandal.
Siz anneme küfür.
İsteyemiyorum. Bekleyin. Mustafa al. Dur bunu kim aldı? Ha, Ayaz al. Al bana.
Kaç yaşındasın?
Abi bilerek mi yapıyorsun ya? Üzüldüm amına koyayım, bilerek mi yapıyorsun?
Lan ne bilerek amına koyacağım, o bilerek yapıyor piç kurusu.
Gözlerini kapatalım.
Bir de üzüldüm diyor amına koyayım.
Ya niye bunu? Görüyorsunuz ibnelere.
Kanka doğru ha.
<laughs>
Ananı sikeyim, kırın şunu, kırın şunu abi, kırın şunu.
Ananı. Ya be ya.
Bu da galiba kız mı amına?
Erkek.
Tövbe estağfurullah.
Spike yerleştirildi.
Opum gidecek ya. Ben opu vermem haberiniz olsun.
Orospu çocuklar dolu Valorant. Görüyoruz.
İş kafada bitiyor.
Ben onu ben alacaktım Jet.
Ben aldım.
Benim canım var. Operatörüm var.
Tövbe.
Of.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka, arkadaş olalım mı?
Abi hepsinin canını bir bırak.
Arka Şere Seyle
<laughs> Oğlum gerçek mi yapıyorsun?
Kaç kaç kaç.
Gülüyorum bir de açıyorum.
Yemin etsene lan. Annenin babanın üstüne yemin et. Gerçekten mi yapıyorsun böyle?
Yemin
Evet.
yemin
An Annem babam ölsün ki ben gerçekten hastayım da lan.
Çağır Phantom.
Hadi de.
benim annem bab, babam
Abi vandal at bana, vandal. Vandal at.
annem babam
Tamam konuşma. Mustafa şey taklidi yapsana abi, bu çocuk bizim anne, annesine şikayet ediyorlar ya büyük adama çocuk.
Orospu çocuğu bunlar.
Sürekli annemizi sövüyor ya.
Ya abi acıyorum şu an.
Yap.
Dur bir amına koyayım.
Tamam yapsana onun taklidini yapsana Mustafa.
Arkadaşlar maçın başına ana avrat bir girdiler böyle yaptım diye.
Nasıl yapayım ki hatırlamıyorum.
Ya diyor ya ya abi bu sürekli bizi
Hasta orospu çocuğu otizm diye dalga geçtiler.
Ya abi güzel ya.
sövüyor ya diyor. Hani
Ya abi abi.
ya benim babam kim ya, bu babamı sövüyor diyor ya.
Yok tam hatırlamıyorum.
Diyor ya mesela benim babam kim ya, bu benim babamı sövüyor abi ya.
Abi onlar kim ya Atatürk'e seviyor ya.
Ha.
Atatürk'ün Türkiye'nin
Mustafa şu an
Tamam.
O, o mitte mitte ne?
Allah'ım.
Phoenix duyuyor musun?
Amına koydum oğlu.
Phoenix Phoenix. Ee, bu ne beyler ya amına koyayım. Phoenix duyuyor musun?
Yerleştirildi.
Phoenix
Ya abi sana diyor duyuyor musun ya?
Bir düşman kaldı.
Ne diyor ya?
Phoenix
Duyuyor musun diyor sana.
Ah, yardım et girek altta canı az.
Duyuyor mu diyor.
Phoenix
Nerede nerede nerede?
Vente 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 vente.
Ha.
Phoenix Phoenix
Orta.
Ayakta kalan son oyuncu.
Orası vent mi?
Lan ne var?
nasılsın?
Susturun şunu.
Ya Phoenix sen bana hep küfür ediyorsun orospu çocuğu.
Ya sussana. Ya sussana, operatörüm gitti.
<laughs>
Anasını siktiğimin çocuğu. Jet.
Jet yalancı bu orospu çocuğu Jet.
Evet yalanmış.
Ya ben yalan söylemiyorum.
Yalan.
Aynen aynen gül hadi gül amına koyayım gül.
Orospu çocuğu.
<laughs> Ayaz yine sen küfür ettin lan durduk yere amına koyayım Cengo.
Bu Feni, fe, Phoenix, Phoenix onu bana
Bal taşlar.
Mustafa da oluyor.
küfür etme, ben de küfür ederim.
Oraya bakalım aynen.
Orası bu çok.
Çekilin yolumdan.
Aynen gül.
Can var ha. Beni kör ettin ha.
Siz cehenneme gideceksin.
Sen cehenneme orospu çocuğu deli.
İyi uykular.
Deli orospu evladı sen git cehenneme.
Sen çok küfür ediyorsun bana, gideceksin cehennem.
Benim ne işim var cehenneme? Ama deli orospu evladı. Git cehenneme yandan.
Cehenneme gideceksin sen. Gideceksin.
Sus sus piçin oğlu. Ananı sikeyim seni.
Son oyuncu.
Ses son tamam, operatör immo player oynayacağım izle. Bir daha off'um giderse oyunu bırakacağım ha.
Bitti.
Reis eklesene beni reis.
Oy.
Allah senin belanı vermesin.
<laughs> Ben olsam alırdım. Öldürürüm.
Ana ana ananın kilotları çok orospu çocuğu.
Başını alırdın. Başını alırdın.
Bak ben annemi çok seviyorum. Bana küfür etmeyin.
Annesi diyorum anneni.
Ona
Allah benim anneme küfür ediyor sürekli ya. Aa, bu kim benim babama küfür ediyor.
Peygambere ben.
bir daha anneme küfür edersen sana küfür ed.
Anneni sikeyim.
Abi bence yalan yapıyor bu yüzden, anladın mı?
Orası orospu.
Anneni sikeyim. Lan gülüyor gülüyor gülüyor. Gülüyor.
<laughs>
Lan şişe hadi bir kendine gel lan. Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu. Ya bu ses orada.
<laughs>
Hay ana.
Bunda sesi kız gibi vallahi alacağım, boşalacağım şimdi ya. <laughs> Mustafa Ayaz da kafa.
<laughs> Ee, çok iyi ya.
Ayaz abi arkanda.
Rahat ol oğlum.
Ben sana inanıyorum. Seni alacak uzak.
Amına sikecekler diye.
Hasta çocuklar nasıl dalga geçiyorlar görüyorsunuz, hepsini banlayın amına.
Alabildim abi aslında.
Orospu çocuğu.
Şimdi
Sola git de vur ya.
bir tane daha mid de var.
Ama kayıcıları Ayaz abi.
Ama en kıyıcılar abi. Behind behind.
Siz hangi, nerede yaşıyorsunuz?
<laughs> Ananın amında işi.
<laughs> İstanbul'da yaşıyoruz sen.
Ben küfür et. Ben de İstanbul.
Sen telefon numaranı ver lan.
Ben jet
Telefon numaranı ver görüntüler.
Hangi,
Jet anamı.
Telefon numaranı.
hangi mahalle?
Telefon numaranı ver, görüntüler arayacağım seni. Şey, Jet ver lan telefon numaranı, görüntüler.
Hangi ilçe?
Konuşma orospu çocuğu, hadi kanıtla, Instagram'ını ver.
Tele, telefon, telefon, telefonum yok.
Instagram'dan fotoğraf at, ben tipine bakacağım.
Telefonun yok, bilgisayarım var orospu çocuğu.
Benim değil, babamın.
Annenin numarasını ver, anneni görüntülü arayacağım. Annenle bir muhabbet var. Anana özel muamele çekeceğim. Hadi ver annenin numarasını.
Hangi ilçe?
Reis Discord'un lan Reis.
Buluşalım.
Diyarbakır ilçesi, Süleymaniye.
Buluşalım.
Ser Buluşak Diyarbakır'a gel.
Süleyman. Taksim.
Taksim, okey. Taksim, bilirim Taksim.
Ben Taksim, Taksim'de arkadaşım var.
Tamam tamam.
Ben Beşiktaş'tayım.
Orospu bırak da ben alayım da can çekeyim salak.
A var.
Mustafa oyna orayı kardeş. Mustafa flashladım bir tane.
Sen Müslüman mısın?
Hayır yok, ben ateistim.
Göster kaç, göster kaç.
Ben de Erboran'a inanıyorum.
O her iki üçü de vur. Helal
Ayaz arkada.
Allah, Allah yoksa bizi kim yarattı?
olsun bas oğlum.
Ben yarattım.
Spike A'da düştü.
Ay <laughs> dalga geçiyorlar benimle. Bir soruyorlar bana.
Allah'ı da ben yarattım.
Çok iyisin.
<laughs>
Base tarafı, base tarafı, T T T.
Götüne kustu orospu çocuğu.
Boğazım ağrıyor.
Operatörü var, ben bakmam buna, vurun. Operatörünü alın çabuk Mustafa.
Reis Discord'un var mı Reis?
Mus, Mus,
Yok yok.
Hadi lan reis, hadi lan reis.
Mustafa, Mus,
Aa.
Ananı.
Mustafa.
Lan
Mustafa sana diyor bu.
Benim, benim babamın adı Mustafa.
Jet. Sesim geliyor mu Jet?
Geliyor.
<laughs> Üç tane deli bir arada bunlar. <laughs> Mustafa deli.
Geliyor.
Deli amına. Bu çocuk da orospu çocuk.
Jet.
Sensin orospu çocuğu.
Jet bacını sik.
Ay.
Lan gel bak ananı sikerim seni.
Lan Jet.
Kusarım bana la bana Jet.
Boş boş aa boş aa boş.
Hayır at flash'ını. Bir daha at.
Orospu. Senin babanı sikeyim.
Hay anam.
<laughs>
Ananı sikim kafaya da vuramadım. Mal gibi taradım. Jet ananı sikim çocuksun.
Yarısı.
Hasta orospu çocuk.
Benimle dalga geçme.
Helal la. Jet kime sıkıyor amına koyayım?
Sende var gibi sağda.
Bir sağda.
Ne yapıyor?
İçeride sağda orospu çocuğu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy!
Oğlum.
Spike B'de düştü.
Hadi lan Jet.
Jet. Kanki B site'da.
Jet alırsan vallahi helal olsun lan. Küfür etmeyeceğiz sana.
Oralarda oralarda.
Jet bu helal, özür dileyeceğim.
Solunda.
Jet solunda Jet. Heh oradalar.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Helal olsun.
Bir tane daha var.
Spike B'de düştü.
Mustafa şu Sevda gibi konuşma, sikerim ecdadını senin ha.
Çok ses veriyorsun ama.
Nasıl konuşuyor oğlum o?
Oğlum.
Burada bir şey yok ki, ben bağlıyorum ben.
Yapma.
Son otuz saniye.
Al burandı.
Zıpla.
Tek tabanca.
Oy.
Ay.
Operatörü al. Onu al bana at. Jet onu alıp bana atar mısın kardeşim? Özür dilerim küfür ettiğim için lütfen. Ben de sana yağmacı atarım.
Bir derin nefes alın.
Bak bundan
Tamam.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
atarım. Bekle. Al bana yağmacı. Yağmacı al bir.
Teşekkür ederim.
Abi bana da alsana ya.
At gel bana. Bir dakika durun da çocuk bana bir atsın. Al.
Ya gidin.
Çocuk Mustafa. Reis ver kardeşim reis.
Mustafa.
Ver kardeşim.
Al al yap.
Gel gel. Lan bir durun da çocuk bana atsın. Oğlum mal mal iş yapmayın işte. Verin şu çocuğu bak. Ananızı bacınızı. Gel Jet al kardeşim. Sağ ol kardeşim.
Teşekkür
Çekilin yolumdan.
Mustafa hazırlan.
Sen sakın gösterme, kör atacağım.
Tamam.
Geldiklerinde söyle bana.
Tamam. Ok attı.
Geldiklerinde söyle, kör atacağım.
Gelmedi kimse.
Ne yapıyor?
Bizimkiler orayı sağlam tut.
Öpüş.
Reis reis. Mustafa bekle, bir tek ses var.
Efendim?
Tamam.
Ya geçit kapandı. Kör atacağım.
Mustafa at. Helal sana, tamam tamam.
Spike A'da düştü.
Jet var.
Jet niye vuramadın onu ya?
Sap.
Hop. Ulti nasıl dojladım? Çok iyi dojladım oğlum, ne gülüyorsun? Daha ne yapayım?
İkinciyi yedin.
Ne olacak oğlum ondan?
Orada.
Buraya bakıyorum ama yok kimse.
Heaven gelirse bilmiyorum. Heaven gelirse bilmiyorum bak. Heaven'a dikkat et.
Tamam sen kutuya ver sırtını Heaven. Ananı sikeyim çok kötü. Yanlış yaptık,
Baba,
Heaven
yerimiz çok kötü.
baba, baba ne sik?
altına gir. Heaven altına gir bak. Zaten gözüküyordu o.
Spike nerede?
Midime bak, beni midi öldürtme o zaman. Spike bizde.
Son otuz saniye.
Ananı sikeyim. Oo, kafasını aldı.
Ne oluyor oğlum, ne giriyor sana? Ses çıkarıyor Ayaz. Ya sesini açtı beni.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Köpek gibi avlıyor amına koydum ya.
Amına kodumun şeyi neydi lan o laptop üstüyle neydi amına koyayım onun gibi.
Left dörtteki zombiler.
Sen, sen,
Ha.
Tabanca alın tabanca.
Abi abi. Bize lan bu.
sen, sin o orospu çocuğu.
<laughs>
Sana söylüyorum. Sana söylüyorum.
Pe, pelişli ananı.
Ben de orospu çocuğu sana.
Orospu çocuğu.
Sen,
Tabanca alın tabanca. Sonra tabanca alın beyler.
sensin orospu çocuğu.
Reis. Tabanca alın.
Ananı sikeyim.
Şortu niye alıyorsunuz? Amınıza koyayım sizin ya.
Orospu.
Mustafa banka değil.
Dibime girerse dibime girer.
Babanı sikeyim.
<laughs>
Babalar söylüyor. Hayır Kadir abi söylüyor. Ayaz flash'lı olsun. Reis ben sendeyim kardeşim.
İçeride.
Bırak gelsin bak.
Odin almış anasını sikeyim.
altmış altı vurdum Mustafa'ya.
Spike B'de düştü.
Mükemmel.
Oğlum.
Ona lan.
Arkada lan.
Neresinde?
Aha.
Helal lan Ceo.
Çok güzel vur.
Helal orospu evlat. Oğlum on ikiye sıfır yeneceğiz dedim, skora bak.
Taraf değiştiriliyor.
Neyse hadi şimdi yeniyoruz. Gel nasıl gireceksek. Mustafa nasıl kazanacak?
Nereye gideceğiz?
Dağınık dağınık.
Bak ben side'a atlayacağım, siz de benim peşimden gelin.
Tamam ben de midden geleceğim. Mid'i vuracağım, short'u vuracağım, geleceğim.
Benim annem trafikte kavga edince ne diyor biliyor musun?
Ne vuramam.
Ne, ne yapıyor annen?
Ananla birebir attım şu an.
Trafikte kavga edince kaşar diye bağırıyor.
<laughs>
Annen.
Dışarıda bağırıyor.
Annen kaçar mı?
Hayır.
Annen orospu mu?
Bak bir daha anneme dersen babanı sikerim. <laughs>
Deli amına koydum bu çocuğu deli.
Annen orospu lan senin annen.
Oğlum senin senin annenin bacağını
Annenin yüzüne annenin an, annenin yüzüne kezzap dökerim bak.
Annenin bacağını kırarım diyor.
Orospu çocuğu.
Oğlum Berkaycı piç.
Ama üç kişi girmeye
bot bot
Tamam zırh aldım. Mustafa gel açılalım oradan.
gir lan.
Girin siz, geliyoruz biz de beyler hadi. Onu ben alayım Mustafa.
Ay ya Jet vursana.
Sen de bunu al.
orası
Abi yapmayın amına koyayım ya.
Spike A'da düştü.
Gel gel ikimiz de Windows'lan Mustafa gel.
Ya üç kişi girmeye çalışıyoruz, biri gitti ya.
Oğlum mal mısınız oraya?
Ayakta kalan son.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Kardeşim abi nasıl kafa sıkıyor anlıyorum işte ben de.
Mustafa adam bizi duymamıştı. Ben vuramadım ya adamı. Duymuyor daha bizi.
Aralarında
Vallahi duymamıştı Mustafa. Sıktım vuramadım.
Jet sesim geliyor mu? Jet sesim geliyor mu?
geliyor.
Eee ne yapıyorsun?
Seni
Ya ananı sikeyim.
Mustafa bu gerçek mi? Ben bir tane çocuk var ya.
Yok gerçek değil de.
Bak ananı sikim beni kilitledim buraya bak. Yapma kardeşim, ben sana kötü bir şey yapmadım.
Ya mutlakçı orospu çocuğu yapma.
Gel.
Adam ol lan orospu çocuğu.
An Ya sen orospu çocuğusun, ananın bacını.
Bizim adam öldürttü onu. Reis çık buradan Reis, ben pusuyorum. Reis geliyorlar.
Geberdim. Gülmekten oynayamıyorum ki.
Bitti oyun ya.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Sensin orospu çocuğu, ananın ananın bacını.
Ayaz önündeler, dikkat et. Ayaz spike'ı düşünme. Yapma onu, yapma onu. Ya yapma onu ya.
Senin an
Spike B'de düştü.
E, kanka Ayaz.
Orospu çocuğu sen bunu verin.
Orospu çocuğu.
senin ananın bacağını sik.
Onu.
Evet,
Ya konuşma ananı
Ya bacak.
ananın amını sikeyim.
sikeyim.
İşte ben buradan bak.
Canım hiç yok ya abi.
Tamam. Alacağız alacağız, sakin ol. Gel midden ufkan.
Arkaya dikkat.
Neyin var elinde?
An annenin ağzına işiyim.
Yüz, yüz bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu adam şansa vuruyor, farkında mısın?
Pislik orospu çocuğu.
Ne?
Pislik mi pislik?
Yan geldi Mustafa. Hayır hayır, sağ sağ base.
Geri zekalı aptal yoru.
Ya sağ solda takılı değil.
Mustafa sova şansa vuruyor, farkında mısın?
Aptal yoru.
Evet.
Yürüyerek yürüyerek bana bir tane vurmuş. Sağ sol yaparak öyle sıktı. Kafaya yedim bir tane.
Aptal yoru.
Tamam Jet sus da oyunu kazanak Jet. Hadi biraz daha iyi oyna da kazanak Jet.
Tam tamam abi. Tamam abi.
Ama bir spike lazım sanki.
Bak.
Hadi abini sikerim hadi.
Tamam Spike. Ya Spike alsana.
<laughs> Jet abin var mı?
Bir daha bana küfür edersen annenin bacın.
Jet bacın var mı? Kız kardeşin var mı Jet?
Efendim.
Jet kız kardeşin var mı?
Bacını sikerim.
Erkek kardeşim var bir yaşında.
Onun, onun ben anasını sikeyim.
Tamam olmamış kız kardeşini sikiyor.
Bak bir daha kardeşime bir daha kardeşime
Piçin oğlu ya, operatör alıyor ya.
Şimdi aldın mı Mustafa?
laf eder.
Aralarına bakmıyor musun gerizekalı Mustafa? Geberin amına koyduğumun aptalları.
Bir daha kardeşime laf edersen seni öldürürüm.
Nasıl öldüreceğim
Ananı sikerim
Ananı öldür orospu.
amına orospu?
götürüyor.
Anan amını ye.
Ayakta kalan son.
Hile Mustafa.
Ya abi yurduma neyse durum mu var amına koyayım?
Ya kim kardeşime laf etti?
Ya kanka hadi adam gibi oynayın ya. beş enter'iyiz amına koyayım ya.
Kim kardeşime küfür?
Senin orospu çocuğu. Kardeşini de sikerim, ananı da sikerim seni.
Ben senin ananın amına orospu.
Amına koyayım çocuğu. Hadi adam gibi oynayın hadi.
Reis bana şunu alsana kanki ya.
Teçhizat
Ya seni de sikerim lan Mustafa.
Al.
Eyvallah.
Eyvallahını sikerim.
Ay.
Oo.
Abi bak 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 immo taktik yapacağım abi izle.
Ha.
Oğlum asıl ben yapacağım manyak.
Mustafa immo taktiği mide yap lan. Mide yap Mustafa.
Arkadaşlar görüyor orospu
Ben aldım.
Yapma.
çocuklarıyla oyun oynuyor.
Reis direkt Q ile vursana bir de ben de vurayım.
<laughs> İbneler ya, gerizekalı.
Yapabilir misin?
Tamam gel gel. Gel uç.
Mallar.
Bana güven tamam mı?
Burada.
Short short short.
Reis bekle.
Ananı sikeyim. <laughs> Ha, arkadaşlar normalde gold bir amına koyayım, bu
Oğlum şuraya.
Bu ne orospu çocukları?
ne?
Ay ana.
Ne yap?
Şansı tek attı. <laughs> Gitti o.
Buradan babasını sik.
Ananı sikeyim desene. Oğlum geldi diye desenize ya. Adam gelmiş gidiyor ya.
Ananı bacını sikeyim. Benim de ulti, benim de ulti boşa gitti.
Ben senin ananı
Ben niye Q çektim ananı sikeyim?
Reyna bana tek attı.
Spike ortada düştü.
aptal gerizekalı.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Jet baban var mı?
Zaferi alıp eve.
Babam, babam senin ananı
Jet baban var mı?
O da mı geberdi?
sikiyor. Sen benim
Ben teyzeni sikeyim teyzeni.
<laughs> Ya sus lan amına koyayım.
bak teyzemi küfür etme. Sen ölmüş anneanneni sikerim.
Ben de amı çürümüş babaanneni sikerim.
Kes onu orospu anneanneni mezardan çıkartıp
<laughs> Babanın anasını sikeyim.
Oğlum gülecek gülecek bak tam gülecek zor tutuyor.
Benim babanın annesi yok. Niye? Çünkü ben
Yok sıfır benzeme.
Yoru yoru. İzle.
İzliyorum. Ne yapıyorsun?
burada, burada.
O sen
Operatör.
La ilahe illallah.
Orospu
Dolduruyorum.
<laughs> Çok iyi ya.
Sağda.
Ayakta kalan son oyun.
Oo. Kanki solda yani short tarafı.
Hay ana.
Aptal orospu evladı ananın amını. <laughs>
Reis sesi harbi kızdı amına koyayım.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Ağzı Mustafa ağzı.
Bu dereceli mi?
Jet kanki bir şey diyeceğim sana bak.
F N
Bana bak bir.
E hani Spike nerede?
Ananın sulu ağzını sikeyim.
Ne dedin o orospu çocuğu?
Hızlı ol.
<laughs>
Yoruldu, yoruldu.
Kıza bak ölmüş orospu çocuk.
Konuşa konuşa yoruldu. <laughs>
Annenin babasını sik.
Ya konuşma ya. Ses telleri.
Evet anneni sikerim gel.
Ya anam.
Ayakta kalan son oyun.
Bir susmadım be Jet.
anasını sikeceğim en sonunda onu istiyor.
Ben senin ananın
Jet bana vandal al. Tamam mı? Sana artık sövmeyeceğim.
Yarışmanın yeni teçhizat lazım.
Bana vandal al.
Yoruluyor.
Var mı bana alan?
Jet bana vandal al.
ben alayım.
Jet alırsan orospu çocuğusun.
Reis bir şey diyeceğim.
Reyna, Reyna, Reyna.
Efendim?
Sen her gün oynuyor musun?
Evet.
Abi ben yine gittim de oynuyorum.
Üçten sonra.
Tamam.
Ya okula mı gidiyorsun aşkım?
Ayaz abi bu senin içinde bak.
Gay misin? Orospu.
Ben nasıl koydum?
Ben izlansın.
Gel ulti atayım, sayda girelim.
Ananın amına gibi.
<laughs> Ya ananın amına kürekle diye deşip sikerim.
Ya gel. Konuşurken geberiyor. Zorla konuş.
B F verin ya.
Bir daha gel
Oo.
Oo.
Bekle hayır verme verme.
beraber oyn.
Ben herkese mutlu taşıyacağım.
Bir daha gel beraber oynayacağız mı?
Verme verme sakın.
Ver ver F F ver ya.
Son sayı.
Gel ultiyle E atayım geberelim.
Son sayı zaten verme.
Ver lan ver.
Gel ulti E atayım geberelim. Sıkışalım.
Ayıp değil mi?
Yanlış değil.
Tamam, önemli değil.
Sesimi açın.
Sesimi açın anneme vereceğim.
İzle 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 beni izle beni izle beni izle beni
<laughs> Zaten biz de orospu evladı.
izle beni.
Ne diyorsun, anasının amcını ağlayıp siktimin orospu çocuğu.
Lan konuşma ananı sikerim seni şimdi.
Senin belanı sikerim, babanı sikerim.
Ne yapıyorsun amına?
Ya oğlum ananı sikerim şimdi konuşturma beni.
Kes orospu evladı.
Ya konuşma ananın amına koyayım şimdi.
<laughs> Otizmli çocuklar dalga mı geçiyorsun sen, anasını siktiğim.
Mustafa Ayaz abin soğudu.
Evet geçiyorum lan piçin evladı.
Ananın amcına basın.
Ayaz abin senden soğudu, küt gibi küfür etme.
Lan konuşma ananın amına güneş gibi doğarım şimdi seni.
Bana ne söylüyorsun?
Ya ananı yetmişten yedi yaş.
Ya sus, ananı öldürüp sikerim.
Lan konuşma ananı sikerek öldürürüm.
Ben <laughs>
Mustafa Ayaz abin soğuyor senden.
Ananı ya yapma.
ne oldu lan, bir korktunuz hadi.
Aa gözüm.
Sese bak sese. Orospu
Sesimi açtım bir
Niye korktun?
çocuğu anan.
korktunuz orospu evlatları, ne oldu?
Orospunun çocuğu senden niye korkuyorsun?
Oğlum bak
Mikrofonu açıp ağzına yapıştırıyorum.
Oğlum ananla yüzleşir sikerim.
Süleymaniye'ye gelsen ben oraya o kadar yakınım, gelip o ananı sikerim şimdi senin.
Lan an...
Ayakta kalan son oyun.
Bekle kanka.
Süleymaniye'deki bütün internet kafelere gelip o ananı sikerim. Ben aslında çocuklar dalga geçiyor, korkmuyor mu?
Düşman kaldı.
İbne oğlu.
Ya oğlum ananın sülalesine yavaşa atarım.
Orospu evladı, ananın amını sikeyim, ne oldu?
Ananı sikerim.
Orospu evladı, orospu ananın amcı. Amcık verenler, orospu evlatları.
Mustafa.
Mustafa ananı elli kere siksin orospu evladı.
Mustafa. Mustafa. Şu şunu
Orospu çocuğu.
Şu orospu çocuğunu alsana, Hades atsana.
şeyi atsana.
Hades anana.
Şey oyunda at şeyi.
Amcık yavşak. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Nasıl durduracağım?